Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sanal gerçeklik Fantazileri 2'yi çekmeye çalışacağım, değil mi lan? Amına kodum. Şimdi ne yapıyoruz? Bunun ne olduğunu harbi bilmiyorum. O yüzden böyle gideceğiz. Bir de kamerayı fark ettim. Şimdi siz bu kısmı şu yukarıda görüyorsunuz. Ben bunu ortada görüyorum. Burada anam, ne oluyor lan? Heh, oyun dışı diyor. Tamam. Böyle oluyor. Siz bunu normal aslında yukarıda şu kısmı görüyorsunuz mu? Şeyle ağaçların uçlarını. Ağaçların uçları. Siz biraz daha yukarıda görüyorsunuz. Yani aşağı aslında. Ben yukarıda görüyorum. Bu kamerayı şu aşağı mesela elimi kısmını almıyor. Neyse. Teknik bilgilerden sonra ne oluyor lan? Neredeyim ben? Ben yine yönümü şaşırdım. Tamam. Şimdi burayı tabii yayın öncesinde ben birazcık karıştırdım falan filan. Ben herhalde Premium Deluxe Edition tarzı değişik değişik salak gibi yarak şeyler almışım. Şimdi bizim ablamıza selam verelim. Nerede o? Ha, o dokunamıyorsun değil mi? Yasak orası, tamam. Merhaba.
Thanks for taking care of things around here.
Konuşma. Dün zaten geçenki bölümden mevzuluyuz. Ellettirmedim bana. Neyse. Şimdi. Şurada gördüğünüz silahı alayım. Modladım böyle. Güzel oldu. Bundan sonra biraz daha aşağı bakmaya dikkat edeceğim. Çünkü silahın... Abi çekil. Şu kabzayı görüyor musun? Şurayı. Şu ucunu. Ben ortada görüyorum. Sen aşağıda gördüğün için bu ekran yukarı kayıyor. Yuvarlak bir böyle şey olduğu için. Mesela bu yuvarlak. Dönelim. Bu yuvarlak. Ben buna bakıyorum normal. Bir dur. Şimdi ben şu kısmına bakıyorum şöyle. Sen şu gördüğün kısmı var ya. Görmüyorsun. Şurayı görmüyorsun. O yüzden buraya bakmak istediğim zaman böyle değil, böyle bakacağım. Neyse. Teknik bilgiler geçtiğimize göre hemen profesyonel şekilde. Ben niye birazcık yerde gibiyim ya? Götten bacaklı gibi. Neyse. Evet. Ver bakalım. Birazcık modladım ben bunu. 45 mermimiz var. At bakalım şunu. Yapıştır. Çok profesyonel olmaya başladım ben iyice. Put your hands up motherfucker. Aynen, bundan sonra böyle. Dur bakalım. Evet. Yayına gelen arkadaşlar var mı? Yok. Onun için de ufak bir hemen güzellik gerçekleştirelim. Aa, kırmızı mı oldu? Ha yok, tam mermimiz bitince kırmızı yapıyor.
Tamam, ver onu. Yapıştır. Ver babuşka. Nasıl full? Şimdi ver. Vereceksin tabi. Ne oldu lan? Heh. Ya benim ışıkla ilgili bir problemim var. Bu oluyor bana. Alışamadığım için olabilir. Bak buraya gidemiyorum değil mi? Bak burası sınırmış. Gidiyor muyuz? Ha, şunu koyalım. Tamam. Gidelim. Aa, ama map. Hop.
Hey, how's it going?
Ya kes sesini bak, ağzını burnunu kırarım ha. Ha? Çek elini kolunu. Tamam. Geçenki videoyu izledim ben. Bir çocuk vardı. Buradan oraya. Bir dur be. Buradan ona böyle kucaklama gönderiyorum. Şöyle kucaklıyorum onu. Hiç sen de zaten şey yapma. Yayın öncesinde bana diyordun. Bir şeyler diyordun bana ama sen. Sana yakıştıramadım ablacığım. Harbiden sana yakıştıramadım. Ananı sikeyim, bir şeyler oluyor bana. Yayın öncesinde diyordun gel beni. Neyse. Sonra seninle görüşeceğim ben. Yayından sonra. Hatta videodan sonra. Neyse. Tamam.
There's work that needs getting to and Quotiles that need killing.
<laughs> Oğlum.
Let's get this done pronto.
<laughs> Ne yapacağız? Sıçtık ya lan. Virginia. Aa, Virginia plakası. Güzel, tamam. Aa, bant. Versene. Tamam, veremiyorsun. Ne var orada? Dur bir dakika. Ne oldu lan? Ya şu apartmanlarda falan yaşasak ya biz neden burada salak salak barakalarda yaşıyoruz ya? Harbi. Ben niye burada içeride yatıyorum? Siz bilmiyorsunuz tabii. Ben videodan sonra bu içeri giriyorum. Şuraya yatıyorum. Orada ben kalıyorum. Buraya vermiyor. Amına koydum. Şurada görüyor musun bak? Bak. Şurada bir şerefsiz var bak bak. Dur lan, ne oldu? Tamam abi, tamam. Bir şey yapmadım. Tamam. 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 Sakinim, tamam. Ya odam dar birazcık ondan. Sen de oynayınca bir şey değişiyor mu? Değişmiyor galiba. Aynı bölüm. Tam aynı bölüm. Main Street aynı bölüm. Yapma. Oğlum tırsıyorum. Sağ soldan böyle zombi sesleri. What the
Try to find whatever supplies you can before the herd catches up.
Geçen buradan gittik.
Be safe out there.
We don't find anything, there are other places to check.
The find the supply.
But I can't go far.
Ama harbiden yaptığınız ayıp sizin oğlum.
I may have oversold this place by classifying it as, quote, overflowing, unquote.
Şimdi oraya gideceğiz. Buradan geçeceğim ben. Evet şimdi. Kendime şimdi pozisyonu aldım.
Scout said there were still supplies deeper in. Check it out.
O toplanan bir şey değil mi? Toplananlar parlıyor zaten.
We'll find more ammo. I can feel it.
Ha, Hayır. Kalkarsan ananı. You motherfucker. Gördün değil mi? Sakın geleyim deme. Bak eğimimi <laughs> Abi tamam. Görüşürüz. Birazcık profesyonel olduğum için bu konuda bakmadan artık yürüyorum.
This herd is fast. Keep moving.
Sen orada kal. Merhaba. Topla.
Got some rounds here.
Açsana.
It might be messy. This should do the trick.
Oha bu ne? Ya yat aşağı, ağzını burnunu kırarım ha. Evet anlamadım. Yat aşağı. Ne oldu lan? Ya ablacığım yat yere. Tamam yapamadım istediğim hareketleri ama olsun. Ha biz aslında toplayacağız değil mi?
Better aim carefully.
Şimdi sıçtınız. Aç.
I'm already low on ammo.
Açın lan kapıyı. Kes. Oh. Operation.
Load it up.
Ver. O ne? Birazcık yavaş.
Damn, herd's quick. Watch your back.
<laughs> Versene. Hadi gidelim buradan ya. Ama bu bölüm kolaymış. Onu beğendim. Yavaş yavaş alışıyorum. Tırsıyorum oğlum, altıma sıçıyorum ya. Böyle bir şey olamaz. Yürüsene. Ha böyle gideceğiz. Aç lan kapıyı. Kaldır elleri. Put your hands up motherfucker. La git lan.
Walker! Get off!
Git lan buradan. Gerizekalı. Yat.
Not much use without bullets. Need to find some ammo.
Gel buraya. Sakın. Lan yat aşağı, ağzını burnunu kırarım. Bak.
Headshot. Every time.
Kes. Silah updatelemek için. Üst katı da mı varmış onun? Allah belanı versin. Sıçtık.
Don't let that herd catch.
Çık şuradan. Çık şuradan. Git lan şuradan. Bak. Hayır. Hayır. İlla siz fight istiyorsunuz ha.
Cut me off! Been through worse.
Gel lan buraya. Ağzına burnunu.
Still wouldn't mind some meds.
Senle biz. Ağzına burnuna kırarım ha. Hı, oradan gideceğim. Böyle geçeceğim. Çekil. Yat. Oğlum.
Things should be stocked deep. Check carefully.
Çekil önünden.
I'm low on ammo. Better pick my shots.
Aa, ama böyle olmaz ki. Kapısız yerden mi çıktık biz? Versene. Vermiyor. Aldım onu. Hızlı koşamıyorum. Kim o?
Please, enter the vehicle before one of the recently deceased does in your stead.
Uf. Salak salak. Ya bana
Let's go!
artistik yapma.
Everyone!
In this man's opinion, that was damn near perfect.
Bu mu? Yay. 15 elma. Bir şey bulmuşum. Benzin bulmuşum. Oy dol. Güzel. Başka ne var abi? Brooklyn. Birini kurtardık galiba. Öyle anladım ben. Evet. Oyun kaydedildi.
You finally ready to talk?
Kesten.
Tamam, ver bir şeyler, vermiyor mu? Amına koyayım yo. Hı, upgrade değil mi? Ne olacak? Ha, can verecek bana upgrade tabii ki de.
Alexandria is running better, but we have a ways to go.
Konuşma. Bak benimle konuşma. Ben senden artık şey istemiyorum, seninle muhatap olmak, tamam mı? Lütfen. Lütfen. Seninle bir şey konuşmak istemiyorum artık. Tamam mı? Benimle muhabbet etme. Teşekkür ederim Ariş. Benimle konuşma. İş dışında benimle konuşma. <laughs> SG my friend mi? Onu alamıyorum. Zaten buradan bir şey alamıyoruz. Onu anladık. O ne ya? Ayol. Bak. Arkamdan <laughs> konuşuyorsun. Ya bak. Hey Rick mi? Bir dakika. Çek elini. Onu saldırmaya çalıştım. <laughs> Saldırmaya çalıştım. Ha, buradan A gittiğimiz için artık şey miyiz? Gittik diye buraya yapamıyor muyuz? Yo, yapabiliyoruz. Ha, materyal olarak alıyoruz. Military checkpoint. Elim. Bak yine hatalar almaya başladım. Yok oyun alanının dışında. Yok bilmem nenin içinde. Bak. Ben bununla muhatap olmak <laughs> istemiyorum artık ya. Ben silahımı modlamak istiyorum. Şimdi. Anam. Ya metal parçayı nereden bulacağım ben? Bu var, bunu upgrade dedik zaten. Bu ne? Ben neyi aktif ediyorum? Ver abi, profesyonel olarak hemen bakalım. Abi bu kadar profesyonel olabilir miyim ya? Baksana şuna. Bir tane hata. İki hata. Üç mermi bence gayet güzel. Bunu var ya, taramalı bunu yapacaksın bak böyle. Bundan sonra zombilere böyle vuracağım. <laughs> <laughs> Böyle gezeceğim amına koyayım. Sorun yok Alişçim. Aa. Neyse.
Keep it up. We're getting somewhere.
<laughs> Dur bir dakika. Bir dakika, bir şey kalmış şurada. Tamam. Tamam. Seninle şöyle anlaşabiliriz. Tamam, ben anladım. Ben bir yerlere çarpıyorum yine. Şöyle yapabilir miyim? Bir şey kalmış ablacığım. Dur bir dakika öyle. Oh. Şşş. <laughs> Hayır. Şşş. Konuşma. Hem 2 level yaptık bunu. Ellerim titriyor ya. Bu şerefsizin onu yapamıyor muyum? Ah. Oh. Ya bu adama bak bir şeyler yapınca <laughs> bu adam beni baga sokuyor, tamam mı? Ben bundan korkmaya başladım artık. Senin ayağın kırık. He. Senin ayağın yaralı. Tabii sen bütün oyun boyunca büyük ihtimalle hiç bize yardım etmeyeceksin. Burada duracaksın. Pislik görevlerini bana yaptıracaksın değil mi? Senin ben sıfatına sıçayım. Bitmiyor lan bu da. Kalk bari lan şuna. Hadi. Tamam. Şimdi. O zaman burada bırakalım. Şu bir dahaki bölümde şu apartmanda oturduğumuzu biliyorum ben. Tabii ki de şaka. Bakmayın bana. Şu apartmanı... Bu apartmanı versene bana ya. Anahtarı ver bakalım sen. Tamam neyse artık hadi. <coughs> Şey yapalım, kapatalım. Sanal Gerçeklik Fantezileri 2. Burada bitti. Buraya kadar. Bu kadar da. Oğlum çok güzel lan. Bir şey unuttum, bir dakika dur. <laughs> Onu keseceğim. <laughs> Bir şey unuttum. Salak gibi oraya niye gittiysem. <laughs> Bu akşam 6-7 gibi atarım herhalde bunu. Tamam okey neyse tamam. <laughs> İkinci bölümün sonuna geldik, görüşürüz. Oğlum çok güzel lan.